Arkadaşlar, herkese merhaba. Bir süredir İngiltere'deyim ve şimdi ehliyet almaya karar verdim. Uygulamayı indirdim. Bir süredir ehliyet çalışıyorum. YouTube'da aradım, bulamadım. Şimdi kendimce size de anlatmak istiyorum bu ehliyet hadisesini. Yaklaşık 600 sorudan 50 tane soru soruyorlar. 44 tanesini bilmeniz gerekiyor. Şimdi ben bazılarını yaptım. Bazılarını da yaparken size beraber yapacağız. Theory Test Kit diye. Ondan sonra da cevaplarını sonradan beraber bakacağız. Tabii ki benim de yanlışlarım olacak. Sonradan sonunda ne kadar doğru ne kadar yanlış onlara bakacağız. Şimdi şu Hazard Awareness'i bakacağız. Şunu yani daha önce ben yeni yaptım zaten. Şimdi hızlıca bazılarını size anlatarak bazılarını anlatmadan soruları cevaplayıp devam edeceğim. Evet. Arkadaşlar, şimdi bu ne? Arabayla buradan geçerken neye dikkat etmeniz gerekiyor? Arabaların arasından tabii ki çocuklar koşturabilir diye. Bu tren yolu geçişinde nerede durmanız gerekiyor? Street Amber Light, yani burada durmanız gerekiyor. You are about to driving car. What should you do if you can't find the glasses you need to wear? Araba kullanırken aradınız ve gözlüğünüzü bulamadınız. Ne yapmanız gerekiyor? Başka bir yol bulun eve gitmek için diyor. Buradan geçerken arkadaşlar şu soldaki ibare ne anlama geliyor? Bu Strategic Junction is ahead. Önünüzde yani şu şöyle bir junction gelecek diyor. You are invited to pub lunch. Şimdi pub'a davet edildiniz. Ne yapmalısınız diyor. Alkol almamalısınız. Böyle bir yolda gidiyorsunuz. Yağmurlu ve önünüzdeki araba su fışkırtıyor. Burada ne yapmalısınız? O şeyden su damlacıklarından uzak durmaya çalışacaksınız. Böyle bir yere geliyorsunuz. Ne yapacaksınız? You want to turn left. Sola döneceksiniz bu kavşaktan. What should you do if your view of the main road in restricted? Approach slowly at get. Yani kavşağa kadar geleceksiniz. Ondan sonra da temiz olup olmadığına bakacaksınız bence. Yani approaching, oraya vardığınızda.
Hadi bakalım. İnşallah bunu tam bilmiyorum. Ha, bunu hiç rastlamadım arkadaşlar. C diyelim. Bunu bilmiyorum. Muhtemelen yanlış olabilir. You are driving on this dual. Bu ileride şey var, çalışma var. There are roadworks ahead of you. Evet. Buraya geldiğinizde ne yapacaksınız? Sola dönecekseniz arkadaşlar, bisiklet var mı diye kontrol edersiniz solunuzda. When drink alcohol affect your ability to drive. Alkol alırsanız nasıl bir etkisi olur diyor araba sürmenizde. Confidence'iniz düşer arkadaşlar. Kendinizden emin olmanız da azalma olur. Bu okul zaten. Burada bisiklet ortaya kayabilir. Fotoğraflarda biraz daha görselim iyi. You need to glasses to read vehicle number plate. Eğer ki göremiyorsanız karşıdaki arabanın plakasını ne yapacaksınız diyor. Araba kullanırken illaki gözlük takacaksınız her zaman. Soruyu yanlış söylemişim. How age affect your person? Yaşlı insanların araba kullanmadaki hadiselerini soruyor. They won't be able to obtain car insurance. They will need glasses to read. They will take longer react. Bu reaksiyon göstermesi, bazı kurallara reaksiyon göstermesi uzun sürebilir diyor yaşlıların. Burada arkadaşlar soldan gidene yol vereceksiniz. Çünkü indir bindir yapanlar oluyor. Bu arkadaşlar uzun arabada, tırda yani. Biri arabayla önünüze kırdı ve size hakaret etti, ne yaparsınız diyor. Onu kınarım ama sakin kalırım diyor. Ondan sonra stop before barrier, bariyerden önce durun. Burada arkadaşlar tam köprünün üstü en yüksek yer. O yüzden yol vereceksiniz. Büyük arabalara yol vereceksiniz. Where would be unsafe to overtake? Bu junction, approaching junction. Otobüsten yanından geçerken ne olur? İşte oradan bir insan gelir, koşturur, kaza yaptırabilir size. Stop behind the line and edge forward to see clearly. Tam çizginin önünde durun ve sağa sola bakın temiz mi diye. Gece araba kullanmak için kullanırken hangi gözlük zorlaştırır görmeyi? Tabii ki güneş gözlüğü. What should you if you Start to feel drowsy. Uykusuzluğunuzu hissettiğinizde ne yaparsınız? On the hard shoulder. Open the window and so. Camı açarım. Uykusuz hissettiğinizde camı açarım ve uygun, güvenli bir yere çekerim arabamı uyumak için. Bu sola sert bir dönüş zaten. Burada kime yol verirsiniz? What type of vehicle could you expect to meet with people in the middle of the road? Kime yol verirsiniz? Tabii ki tıra. What must you do if poor health affect your driving? Sağlık sorununuzu hissettiğinizde araba kullanırken ne yaparsınız? Ne yapmalısınız? Ne yapmak zorundasınız? Polise bilgi veririm. Otobanda araba kullanmaktan kaçınırım. Always driving License Authority. Evet. Lisans Authority'ye cevap veririm diye düşünüyorum. Burada da otobüslere yol verirsiniz. Çünkü onlar yüksek. What can you do help prevent tiredness to long journey? Yani bir yola, uzun yola çıktığınızda ne yaparsınız? Size yardımcı olması için tabii ki ara ara molalar verirsiniz. Yine uykusuz kaldığınızda ne yaparsınız? Uykusuz hissettiğinizde kaloriferi açarım, camları kapatırım, yola devam ederim. Stop and dururum uygun yerde. Tabii ki burada yayaya yol veririm. Yok. Slow down and get ready to stop. Böyle bir hadisede ne olur? Arabayı durmaya hazırlamaya gidersiniz. Soldaki iki tane boş. Oradan geçebilirsiniz. Bisiklete dönmesi için zaman ve ara verin. Try to overtake before your cycle get to the junction. Like slow down and allow the cycle turn. Bu. When should you use hazard warning light? When you are double parked. When you are and warning coming traffic that you. When your vehicle has broken down. Bu en alttaki arkadaşlar. Bakayım bir daha. Evet. Dörtlüleri ne zaman yakarsınız? İlla ki arabanız bozulduğunda. You are approaching the crossroad. What should you do if traffic lights have failed? Trafik ışıkları çalışmıyorsa ne yaparsınız? Durmaya hazır olurum. Her türlü trafikte. About to driving home. What should you do if you feel very tired? Eve doğru gidiyorsunuz ve çok yorgunsunuz. Ne yaparsınız? Wait until you are fit and well before driving. Drive home. Drive home. Wait a short time.
Drive home slowly yok arkadaşlar bu. Beklerim iyi olmayı. Why should you check the information list? Bazı ilaçların neden perspektifini okumanız gerekir? Çünkü bazılarını aldıktan sonra direksiyona geçerseniz uykusuzluk hali falan uykulabilirsiniz gibi şeyler oluyor. O yüzden some type of medicine can affect your ability to drive safely. Bazı ilaçlar güvenli sürüşünüzü etkileyebilir. Burada ne olur? Yaya çıkar. Burada ne olur? Yukarıya doğru çıkıyorsunuz. Because of the level crossing, yani şu. Because of the hard to see the right approaching traffic. Animals yok. Why are place named painted? Arkadaşlar, yoldaki yol tabii ki daha iyi görmeniz için. Şu serious distracting while you are driving, looking the road maps. Evet. What will become? Permission, insurance. Evet, bu olması gerekiyor. You are following the slower moving vehicle. What should you do? You are following the vehicle. Evet arkadaşlar. You are following the slower vehicle. What junction? Oh, bunu bilmiyorum. Over after checking the mirror. Bu değil. Only consider overtaking when you are past the junction. Only consider overtaking when you are past the junction. Bu olduğunu düşünüyorum. Ya da en alttaki mi acaba? Slow down and prepare to overtake on the left. Yok ya, budur. You take some coach medicine, give it to what you do before driving your car. Drink some strong coffee. Ask your friend if taking a medicine. İlk iki değil. Checking the label, see the medicine will affect your driving. Değil. Drive short distance to see the medicine affect your. Bu da değil. Allah Allah. Check the label to see. Check the label to see if the medical will affect your driving. Drink some. Ask your friend if taking the medicine affected their driving. Yani bir ipucuna bakalım. If you have medicine, never drive without first checking that the side effect might be. They might affect your judgment and perspective. Therefore, first checking. Diyor ki ask your friend and take medicine. Check the labels if the medicine will be affected. Bu herhalde. Bilmiyorum ben de. Bu traktör arkadaşlar. Bu soldan devam edin. Bisikletliye yol verin.
Burada kırmızı araba ne yapması gerekiyor? Pedestrian, yani yayalara yol vermesi gerekiyor. You have the upset you. Tabii ki stop and brake. You are driving one way street. Tabii ki düz yolda gidiyorsunuz. Yanlış yola saptığınızı anladınız. Ne yaparsınız? Tabii ki ileriden dönüşten side of a turn around a side of a continue to find another. Evet. Devam ederim ve başka bir yol bulurum. Arkadaşlar, buradan geçiyorken ne olur? Tabii ki diğer arabalar kapıyı açabilir. Buradan giderken ne olur? Sola doğru kaymanız gerekiyor. Slow down, keep a safe separation distance. Bence bu arkadaşlar. You are waiting a emergency junction. You are in resting parked vehicle. What can you help to see traffic road you are joining? Looking at traffic behind. Reflection traffic mirror. Make eye contact with other users. Check the traffic interior mirror. Bunu bilmiyorum. You must completely sure the safe emergency. Try to look for traffic through the window as parked cars. Direction window. Keep looking to all direction is slowly at your forward and bunu yine anlamadım. Checking the traffic your interior mirror. You are making eye contact with other reaction traffic window. Looking at traffic behind you. Yani budur belki ya. What should you do if thinking drivers of the vehicles has forgotten? Arkadaşlar, biri sinyalini açık unutmuş. Ne yaparsınız? Stay behind and don't overtake. Arkada dururum ve sollama yapmam. Burada ne olur? Otobüse yol vereceksin. Bus may move into your. Do you need to plan rest stops when you are planning the long journey? Bu olduğunu düşünüyorum. Burada keep safe gap. You are driving the car fitted with automatic transmission. Accelerate quickly.
Yani bu olduğunu düşünüyorum. What should you do if you become tired while you are driving a motorway? Pull the shoulder and change drivers. Ready motorway next exit and rest. Evet, bu olabilir. Increase your speed. Close your window and set the... Yok, bu değil. Evet. What must you do if your ability to drive is impaired during a period of illness? If your ability to drive is... See doctor each time before you drive. Take smaller doses of medicine. Stop driving until you are fit to drive again. Evet, bu olabilir. Evet, giderken yolculuk esnasında bir şey oldu. Bu bisiklet. You are between a lorry the argument and feeling angry. Calm down arkadaşlar. Sakinleşin bir sorun olursa. Traffic move right lane. Traffic speed increase. You move into the left hand. Traffic will move. Yani bu yok. Yani bu olabilir. Arkadaşlar, 3 şeritli bir yoldan geçiyorsunuz. Ortadaki şerit iki tarafında yol sollama şeridi. O yüzden ortadaki şeride dikkat edeceksiniz. Traffic both direction can use the middle. Evet. Burada yavaşlıyorsunuz. Stop zaten. Why are vehicle mirror often? Bu daha geniş aynalar neden daha biraz yuvarlak oluyor? Çünkü daha fazla yer görmek için. What should you do about driving if you are being taking medicine that causes drowsiness? Drive if your journey ask someone to come with you. You were driving to check with your... Yani böyle bir şey olduğunda da araba sürmekten kaçınacaksınız ve doktorunuza görüneceksiniz. Evet. Evet, bu olması lazım. Arkadaşlar, bir tek İngiltere'de kornaya basmayı ben bu şekilde gördüm. Eğer geriye geriye çıkıyorsa bir araba bahçeden, siz de o sırada geçiyorsanız ancak o zaman kornaya basıp onu durduruyorsunuz. Tabii ki uyuşturucu aldığınızda en çok etki eden o olur. Why should you give a driver his no few alcoholic drink is part Drive home carefully. Arkadaşlar, bir yerde alkol aldınız. Eve nasıl gidersiniz? Tabii ki halk ulaşımıyla. Yani metrobüs, metro falan. When may you use hazard warning light? When may you use hazard warning light? Arabanız kırıldığında, bir şey olduğunda. When driving the motorway and warn traffic behind the hazard ahead. When you are double park değil, when your direction değil, when warning accommodation traffic that you need to stop. Arkadaşlar, en üstteki olduğunu düşünüyorum. Buradaki edge of carriage, yani şu sol taraftaki o kaldırım var ya, o. How does the drink alcohol affect your ability? Increase, yani şeyiniz düşer. Hızlı reaksiyon göstermeniz düşer. What should you do if a doctor prescribes get someone else drive? Bence budur. Evet arkadaşlar, sona geliyoruz. Bu son soru. What must you do? Police application driving. What must you do if your eyesight has become very poor and you are longer able to meet drivers? Burada arkadaşlar şeyse you must see the doctor and gözlüğünüzü taktınız ya, göremiyorsunuz yolu, ne yaparsınız? Tabii ki gözlükçüye gidersiniz. Evet arkadaşlar, 93 olmuş. 78 sorudan 73'ünü yapmışız. Şimdi yanlışlara bakalım. Which road users has caused the hazard? Evet. Evet, demiştim zaten, bunun ne olduğunu bilmiyorum. The parked car. Evet, oradaki which road has caused the hazard. Yani soldaki A araba. Bunun cevabı A. Arkadaşlar, ben kusursuz İngilizce bilmiyorum. O yüzden daha çok ezberlemeye çalışıyorum. Evet, o A'ymış. Bir daha bakalım. Evet, cevabı A'ymış. Yani park etmiş arabaymış. Bu neymiş? How can you drink alcohol affect your ability to drive? Alkol aldığınızda ne gibi şeyler olur, değişiklikler olur araba kullanmanızda? Your ability to judge speed will be reduced. Evet arkadaşlar. Ability to judge speed will be reduced. Hızlı karar yeteneğiniz düşermiş. Evet. Bunu da geçtik, bunu da geçtik.
You are waiting the emergency junction. You are interested in parked vehicle. What is it? Evet, bu da reflection of the traffic of window. Hiç bunu bilmiyordum. Bu soruyu hiç hatırlamıyorum. You are waiting. Evet, buydu o. İki tane daha olacaktı. Evet, bu da bunu yanlış yapmışım. How does drink alcohol affect your driving behavior? Increase confidence. Yani tabii ki şeyin, evet, bir de en alttakiydi. What must you do if your eyes become... Optician'a gitmiyormuşsun. Tell your driver license authority. Yani ehliyet merkezine gidiyormuşsun. Bunu da bilmiyordum. Bunu da öğrendim. Evet arkadaşlar. Hadise bu. Beraber bunları yaptık. Daha sonrakileri de çözdüğümde onları da paylaşmayı düşünüyorum. İnanın ben de tam çok iyi bilmiyorum İngilizceyi. Daha çok soruları ezberleyip sınavı geçme arayışındayım. Türkiye'de çok uzun süreler araba kullandım. Bunu da devam etmesini istiyorum. İngiltere'de de ehliyeti almak istiyorum. Çünkü ehliyet İngiltere'de çok önemli bir mevzu, önemli bir konu. İnşallah yakın zamanda alacağım. Ama dediğim gibi İngilizler dahi 30 defa girebiliyorlar sınava. Yani 30 defa çok şaşırtıcı bir hadise. Tekrar tekrar girebiliyorlar. Şimdi normal testi geçmek belki uygun olabilir ama bir direksiyon testi var İngiltere'de. Gerçekten çok zor. Çok sakin ve soğukkanlı olmanız gerekiyor. Bakalım ne gibi sonuçlar alacağız. Diğer konulara geldiğimde size tekrar video çekeceğim. Hoşça kalın.